Evet yüreği güzel takipçilerim. Hani bundan önceki videomda size ne göstermiştim abi? Bakın bundan, video, bundan önceki videoda demiştim ya yirmi iki ayar Adana burması baba. Altın bunlar, altın. Şimdi bunlar ne abi? Bunlar külçe abi. İşlenmemiş külçe altınlar. Abi sadece Azer Baba'da var. Varsa iyisi Hodri meydan baba. Çıkın meydana. Abi şöyle çok güzel bir maverdi. Şu kuyruk açışa bakın abi. Şu kafadaki, şu boynundaki küllü rengine bir bakın abi. Bakın kanadın altındaki renk boynunda da var. Abi çok güzel bir maverdi. Allah'ım esirgesin, Allah'ım esirgesin. Şu renge bir bak hele. Ya bu kameraman da var ya, ya diyor Azer Baba. İyi ki seni çekiyorum da şu güzel kuşları görüyorum diyor baba. Yemin ediyorum. Peki bu külçe altınımız neye çit abi? Şu güzel külçe altınımız neye çit? Bak bak bak. Dişisine bak abi, dişisine. Dişisine bak abi. Şu güzel maverdiğimiz, şu koyu maverdiğimiz bak abi, gel abi. Şu güzel maverdiğimiz, şu güzel bir dişiye çit bak abi. Renk uyumlu. Erkekte küpe yok ama dişide var baba. Olsun baba. Olsun baba. Akıtmalıdır, kalitelidir baba. Külçe altın işlenmemiş. Alın uçurun abi. Size on numara öncülük yapar, cülük eğitmenliği yapar. E daha ne istiyorsunuz abi? Azer Baba diyorsun, iyisini bize ayarla. Al size iyisini ayarlamışım. Gel, gel abi gel. Şu güzel çitimizi bir göster abi gel. Şu güzel çitimizi bir göster. Tamam uzaklaş kamerama. Vallahi çok yaklaşıyorsun. Vallahi çok yaklaşıyorsun. Kur'an'a yaklaşıyorsun ya. Ha, ha. Ne dedik abi? Bir kuşçunun damında bu renkten yani sakar olarak bozuksuz, bozuklu da olabilir. Sıkıntı yok. Sakarın bozuk olur olmaz o önemli değil. Ama bir damda eğer sakar yoksa biz ne diyorduk? O adam kuşçu değildir. Ama bir damda sakar varsa işte o gerçek kuşçudur. Tasdiklenmiş kuşçudur. İşte baba şöyle güzel bir sakar çiti. Atarlı, giderli, batarlı, yaparlı. Her şey var abi. Her şey var abi. Alın kendinize uçurun arkadaşlar. Vallahi size kalite gönderiyorum ya. Bütün şehirlere, bütün illere gönderiyorum. Kurban olayım ya. Ya bir de bana yorumlara yazıyorsun. Abi falan yere yolluyor musun? Abi numaranı söylesene. Abi ben numaramı söylüyorum ya. Söylüyorum kurban olayım ya. Ya senin kulağın sağırsa, senin kulağın sağırsa ben ne yapayım abi ya? Ha, ha. Bir dakika abi. Çok da güzel bir zikirli abi. Çok güzel bir zikirli. Şu rengin güzelliğine bir bak abi. Kanat beyaz. Kol beyaz denir buna abi. Abi şu güzelliğe bir bakar mısın kameraman? Allah aşkına vallahi benim kameraman olduğun sürece Allah'ın izniyle senin gözlerin paslanmaz. Yemin billah ediyorum abi şuna bak ya. Abi şunun güzelliğine bir bakar mısın? Altı beyaz, üst zikirli, safi ya. Ya böyle bir şey yok abi, böyle bir şey yok ya. Maşallah Allah'ım esirgesin. Bu neye çit abi? Bu da neye çit? E bak abi bak sen işte bak kameraman diyor ki kafasını sallıyor. Arkadaşlar kafasını sallıyor. Diyor ben ne bileyim neye çit. Abi işte gireceksin bekle kameraman. Bak aynalı zırhlı kolu beyaz. Bak erkeğin de kolu beyaz, dişinin de kolu beyaz. Abi şu güzelliğe bir bak hele ya. Ya Allah'ım esirgesin. Bu da dişidir. Toplamda üç çift abi. Gel abi. Gel gel gel. Gel Allah aşkına gel. Gel abi gel.
Şu üç çiti bir çek hele ya. Ya bir çek hele, bir çek kameramı, bir çek de gözleriniz bir bayram etsin abi. Bir çift sakar, bir çift maverdi, bir çift de Eblek zikirli safi baba. sıfır beş otuz bir sekiz yüz doksan altı yetmiş dört on dokuz. Sonra Azer Baba bana numaranı at. Sana nasıl ulaşabilirim deme. Videoyu baştan sona kadar dinle ya. Dinle abi, dinle ya. İçimize ağırdı. İncir ağacı diktin kardeşim, yeter ya.